Gırtlak kanserinin ameliyatları gırtlağın tamamen alınmasıyla olan bir ameliyat şeklidir. Hasan Bey bu ameliyat neticesinde doğal olarak tabii ki anatomik yapı ortadan kalktığı için konuşma fonksiyonunu da kaybetti. İlerleyen dönemler içinde konuşma fonksiyonunu kazandırmak için Hasan Bey'e ses protezi adı verdiğimiz silikondan oluşmuş bir materyal yerleştirdik. Hasan Bey'in ön tarafında bir açıklık var. Bu ameliyatların doğal neticesidir. Yani Hasan Bey buradaki delikten nefes alıp veriyor. Sesin oluşması için havanın normalde ağza gelmesi ve dil hareketleriyle şekillenmesi gerekiyor. Biz Hasan Bey'de havayı ağız bölgesine kanalize etmek için buradaki delikle yemek borusu arasına şant adı verdiğimiz bir bağlantı yolu oluşturduk. Bu tabii ki ameliyatla sağlanıyor. Çok basit, kısa süren bir ameliyatla bu delik açılıyor ve ses protezi dediğimiz silikondan oluşan bu materyal bu bölgeye yerleştiriliyor. Hasan Bey parmağını kapadığı zaman havayı yemek borusuna ve oradan da ağız bölgesine kanalize ediyor. Ses oluşumunu oluşturmuş oluyor. Hasan Bey gayet rahat konuşuyor, derdini anlatabiliyor. Bugün de protezini değiştirdik.
Hocamın sayesinde.
Ne hissediyorsun Hasan Bey? Bir konuşup kendini ifade eder misin?
Konuşurken çok rahat oluyorum böyle yani. Hele konuşmadığım dönemler geçirdim. Ameliyatın ilk yıllarında protezi takmadıkları, mecburen takamadıkları dönemlerde çok zorluklar yaşadım. Hem ruhen hem bedenen. Çok zorluklar yaşadım. Psikolojik zorluklar yaşadım. Kimseye derdimi anlatamadım, problemlerimi anlatamadım. Dolayısıyla konuşmamak demek yarı ölüm demek. Benim için, bilmiyorum başkaları ne hisseder. Ahmet Hocam sayesinde sağ olsun. Problemsiz bir konuşma geçiriyorum son 8 yıldır. Ona çok teşekkür ediyorum.
Hasan Bey bizim çok uyumlu bir hastamız. Konuşabiliyor olması bizi de mutlu ediyor. Bu hastalarımızda, bu gibi hastalarımızda konuşamamak kendisinin de ifade ettiği gibi ciddi sıkıntılara neden olabiliyor. Bunu bizzat yaşayan hastalarımızdan bir tanesi. Biz de kendisini böyle mutlu gördükçe biz de mutlu oluyoruz.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bizler teşekkür ediyoruz Hasan Bey. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol hocam.
Bir yıl sonra protezini değiştirmek üzere bekliyoruz inşallah seni tekrar.
Allah sizin gibi doktorların yokluğunu göstermesin.
Teşekkürler, çok sağ olun.